Merhabalar arkadaşlar. Bugün abimin arılarına geldik. Ben de bir maske giydim ve biraz arılara yaklaşacağım. Sizler için bir video çekeceğim. Hem de benim için de değişik bir deneyim olacak. Abim oradan çağırıyor, hemen bir bakalım ne diyor. Evet, geliyorum. Şimdi abime doğru yaklaşıyorum. Hemen şöyle. Abim hobi olarak bunları yapıyor. Ee, bunları yaylalara falan götürüyor. Hemen şöyle yaklaşıyorum abime. Biraz da korkuyorum.
Aha, ana arısı da şu yeni verdim ana arısını. Daha öbür kovanda yeni doğmuş.
Ana arı.
Bunda da bir tanesi kalmış. Bu kovanı ikiye böldüm. Şu anayı da buna yeni de yeni doğmuş çaylak bir ana verdim.
Ana olduğunu nereden anlıyorsun abi?
Biraz büyük ötekilere göre. Buna göre.
Ha, fark etmek de çok zor ha.
Normalde anayı kabul etmezler de bu onun anası da yeni doğduğu için
Hmm, iyi.
öldürmediler onu.
Bir tane e, kovan ayrımı yapmış abim. O kovana yeni bir ana vermiş. E, böyle bir ayırmış.
Bunlar biraz daha
Evet. Şuraya ilerleyelim. Abim şuradan petek alıyor. Bu peteklerden o yeni ayırdığı kovanın içine petek koyacak. Hemen şöyle peteklerine bakalım. Bu peteklerin çıtalarını kendisi yapıyor. Evde e, petek alıp bu tellere geçiriyor. Çoğu şeyini kendisi yapmaya çalışıyor. Evet. İlerliyoruz. Arılar da gözlerimin önüne geliyor. Biraz korkutuyor. Evet. İki arıyı ayırmış. Şimdi e, peteklerini çoğaltıyor. Ki arılar beslensin. Beslendikleri de ballar yapsın diye peteklerini çoğaltıyor. Ben de tam bilgi sahibi değilim. Abi kaç tane petek koyacaksın şimdi bu kadar arı için?
Bu arı zaten daha önce bölmüştüm. Bak şu tarihte. sekiz, ikinci ayın dördüne. O tarihte böldüğüm arı anası doğmuş.
Daha önce bölünmüş. Bu tarihte bölünen ayı
Dört, he, dört çıta böldüm öbürünü.
e, yeniden anne vermiş. Öyle olunca şimdi yeniden bölüyor. Dört çıta koyacak. Bu koyduğun ne abi?
Bunlar da arı keki.
Arı kekiymiş. Ondan yiyorlar, besleniyorlar. Abi bunu kaç günde bir tazelemen gerekiyor?
Artık yumurtaya geçene kadar duruma göre ya bal, kendi balını getiren, yiyeceği balı getirene kadar besleyeceğiz yani.
E, kendi yiyeceği balı yapana kadar böyle kekle, şerbetle beslenmesi gerekiyormuş arıların.
Şöyle üstüne muşambasını seriyor. Yağmur girmesin diye sanırım, korumak amaçlı. Yağmur girmesin diye değil mi abi o?
Hmm, yağmur girmesin de kapağı şey yapmasın, keke girmesin.
Tamam, yağmur girmesin. Keke üst kapak keke değmesin diye böyle muşamba kapatarak arıları kapatıyor. Böldüğü arıları. Böldüğü tarihleri de üzerine yazıyor. Biraz daha doğru ilerlemeye çalışıyor. Evet, şöyle yeni bir tane kovan açıyor. Şunun adı körük. Neydi abi bu? Körük müydü? Evet, körük. E, bu körüğün içine talaş yakıyor. O talaşla körüklüyor. Bu ne işe yarıyor abi?
Bu arıyı sakinleştirir.
E, bu körük ağrıyı sakinleştiriyormuş, içindeki talaş. İçindeki talaş çamdan mı olmalı?
Talaş fark etmez ya. E, çam olur. Ağaç çürüğü olur.
Ha, talaş fark etmiyormuş. Çam olabilirmiş. Ağaç çürüğü olabilirmiş. Evet. Ha, şöyle size vıkır vıkır çalışan arıları göstereyim hemen. E, bu körüğü sıkınca arılar sakinleşiyormuş.
Hem alta kaçtı bak mesela çalışması rahat oluyor.
Aşağı doğru iniyorlarmış. Abim de bu şekilde rahatça bakabiliyormuş kolayca. Bir tanesi var. Geliyor üstüme doğru. Evet.
Şunlar da polen getirmiş bak. Yavru yiyeceği yani yavruları yiyor.
Polenleri şöyle yakından çekeyim size. E, altıgen şeylerin içine dolmuş olanlar polenmiş. Bu şekilde.
Bu peteği de geçen hafta ham petek olarak verdim, kabartmış. İçine de günlük yumurtasını atmış.
Evet. Hampet, geçen hafta ham petek olarak koyduğu e, peteği kabartmış. İçine de yumurtalarını bırakmışlar. Bir hafta içinde bu şekilde olmuş. Abim hafta sonları gelebiliyor. Cumartesi, pazar. Haftadan haftaya gelişimiyle ilgileniyor. Ha, bakın bal olmuş neredeyse.
Olmamış. Bunlar yavru, kapalı yavru.
Ha, bunlar kapalı yavruymuş.
Bunlar doğunca o polenin, balının karışımını biz aromalı bir yiyecek yapıp o polenleri yediriyoruz. Mesela daha önce burada polenle çerçeveydi.
Hı.
Yemişler, yavru yapmışlar mesela. Şunlar, şunlar kapalı yavru.
Ha, şunun içinde evet beyaz beyaz gözüküyorlar.
Yani onlar larva.
O kapalı yavruymuş.
Kapalı yavru şu hasır gibi olan kapalı yavru.
Ha. Hasır gibi olan kısım kapalı yavruymuş. Beyaz gibi olanlar lavraymış.
Onlar da yani sekiz gün sonra kapanıyor ya, yumurta atıldıktan sekiz gün sonra.
Açık olan hmm, yumurta atıldıktan sekiz gün sonra kapanıyormuş.
Biraz geriye çekiliyorum çünkü biraz kızıştılar. Aa, çok dolu.
Burada doğmuş. Yerine tekrardan yumurta atmış. Larvaya dönmüş. Burada daha doğuyor yani yeni çıkmakta olan yavru.
Hmm. Evet arkadaşlar, ben şöyle detaylı göstereyim. Üstü kapalı olanlar altıgen, kapalı altıgenlerde e, la, şey neydi? Neydi abi kapalı?
Larva. Açık olanlar larva.
Açık olanlar larva. Yani doğmuş, çocuklar doğmuş. Kapalılara da yeniden yavru atmışlar. Kapatmışlar değil mi? Yanlış mı anlıyorum ben?
Kapalılar doğacak.
Hı.
Yani sekiz gün sonra atmış olduğu arının yumurta larvası sekiz gün sonra kapanıyor. Kapandıktan yirmi bir gün sonra da on iki gün sonra da doğuyor.
Hı.
Doğan yere tekrardan e, arı yumurta atıyor. Yumurta üç gün sonra çatlıyor.
Evet.
Üçüncü gün larvaya dönüşüyor. Artık arı sütüyle beslene beslene.
Serüven bu şekilde yani.
He.
E şimdi abi bunlar ne zaman bal yapmaya başlayacak?
Bak buraya da ana memesi yapmış. Bu da oğula gitmeye hazırlanmış yani. Şuraya ana memesi yapmış.
Oğula gitmeye hazırlanmış. Umarım abimin sesi size geliyordur. Tekrarlamaya çalışıyorum ama çok bilemediğim için yanlış söyleyebiliyorum bazen.
Yok, bu sahte yüzükmüş yani.
Hı.
Anaya ihtar çekiyor yani. Ana
Evet, şöyle ben de yakın.
ayağını ben kal, biz oğula gidebiliriz diyor.
<laughs> Ay, şimdi anayı görebiliyor musun abi?
İşte ona baktım da göremedim.
Hmm, tamam. Şurada olabilir mi şu iki tane üst üste?
Ne?
Ana şurada olabilir mi?
Ama her yerde olabilir yani o şey.
Diğer arılardan farklı bir şekli falan yok yani.
Biraz, biraz büyük evet. Az bir şey büyük.
Biraz büyük sadece.
Aslında bu aradan bölme almam lazım da hava yağmurlu. Kapalı. Arada hırçınlaşıyor. Buna rahatlaması için.
Hmm. Aslında bu arıdan bölmesi gerekiyormuş ama e, bugün hava yağmurlu olduğu için ve akşam olduğu için e, bölmeyecekmiş abim. Şu an sakinleştirmeye çalışıyormuş. Arı soktu bir tane arkadaşlar <laughs> ayağımdan. Biraz uzaklaşayım. Arılar bana da çokmaya başladı. Abi bana da tütsü sıksam bunlar gider mi acaba?
Zor da Az geri dursun ya.
Evet, ben biraz geriye doğru çekiliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu videomu burada bitirmek istiyorum. Eğer ki daha ilgi çekici bir şey olursa evimi videoya devam, başka bir part çekerim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buna kat kat atacağım. Kat bulmasın.
Evet, iyi. Elim şeyin içinde olduğundan videoyu kapatamadım. Şimdi kapatıyorum.